Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hayatta Kalma serimizin ikinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında tam kaldığımız yerden devam ediyoruz diye sayılmaz. Çünkü ilk serinin üstünden ben çok şey yaptım arkadaşlar. Şimdi öncelikle size evimi dışarıdan göstereyim. Aa, at gelmiş lan. Dur ben şu atı hemen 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 arkadaşlar sizin de şansınıza şu atı hemen bağlamak istiyorum. Gel buraya koçero. Gel bakayım koçum. Biraz kasmalar, droplar yedik. Ama sorun değil. Gel bakayım buraya koçum. Gel la buraya. Bak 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 giremiyor. Ağır vasıta. Bu buradan giremez mi? Neyse sen şimdilik şuraya bağlı kal. Seni sonra evcilleştiririz. Çocuğum gir içeri. Oğlum sahip çık lan yavruna. Sahip çık yavruna gel. Gel bili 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 bili. İşte böyle aferin, söz dinle. Evet arkadaşlar şimdi şöyle etrafını göstereyim. Buraya bir çit yaptım. Tavukları koyacağım. Yumurtalarını kullanacağım her gün. Şöyle arkasını göstermeye gerek yok. Arkasında bir şey yok. Diğer tarafında da pek bir şey yok. Aslında pek bir şey değil. Hiçbir şey yok. Şöyle göstereyim burayı da. 3 katlı yaptım arkadaşlar. En üst kat teras. Şöyle. En alt katta böyle bir tane çalışma masası, fırın ve sandık var. Orta katta neyimiz var? Bir tane yatağımız var. Daha evi döşeyemedik. Üst katta da bir teras yaptık arkadaşlar. Şöyle kenarlarına birer meşale falan. Böyle güzel bir şey yapmaya çalıştık. Şöyle manzaraya doğru. Burada artık kahvemizi yudumlayacağız, edeceğiz bir şeyler. Abicim droplar yiyoruz ama sorun değil. Bugün arkadaşlar serimizde, hadi artık merdiven. Bugün arkadaşlar serimizde tarıma girmeyi düşünüyorum aslında. Şöyle ben bayağı bir şey biriktirmiştim. 61 tane buğday tohumu biriktirmişim ama ben o kadar büyük şey yapamayacağım. Şöyle şunları biraz, şöyle gereksizleri biraz şey yapalım. Ondan sonra dur. Şuradan bir şunu almamız lazım, çubuğu. Burada bizim ne yapmamız lazım? Şu, evet, çapa yapmamız lazım. Bir tane çapa yapalım. Ve 64 taneyi aldık mı? Almamışız. Şu 61 taneyi de alalım. Ondan sonra başka alacağımız bir şey var mı buradan? Buradan başka alacağımız bir şey yok. Evet, çıkalım buradan. Şöyle bir göl kenarına... Aa, dur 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 dur. Bizde demir vardı değil mi? Demir. Demir, demir, demir. Ham demir. Aa, bunları eritmemiz lazım. Bunları eriteceğiz. Bunlar erisin bir arkadaşlar. Kendime kova yapıp o sırada da şöyle yapacağımız... Aslında şu köşeyi yapabilirim ha. Burayı çitlerle bir çevirelim biz. İçeride çitim olması lazım daha fazla. Çitim var mı? Çitim var mı? Çit kapım var. Çitim yok. Çitim. Ha, burada varmış, tamam. Meşe çit var burada. Pek renklerine takılmıyorum. O yüzden siz de takılmayı verin arkadaşlar. Şöyle şurayı da hop, şuraları tamam, fazladan bir tane daha aldık.
Şöyle nereye kadar yapsak ki? Şuraya bir tane ağaç dikmişim. Senin büyümen lazımdı. Büyüyemediğin için elveda diyoruz sana. Şöyle çitimizi döşeyelim tek tek arkadaşlar. Şurada bir tane beyaz at daha bulduk. Aslında bunu da tutmak isterim ama şu an çitimle uğraşmalıyım. O yüzden bugünlük kurtuldun. Tekrar denk gelirsek seni alırım. Haberin olsun beyaz at. Hop şöyle kır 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 kır. Tamamdır abi. Şöyle şunları da yaptık. Tamam. Şimdi şuraya bir giriş kapısı yapacağız. Şöyle kıralım bir şurayı. Kırdık burayı da. Hop nerede? Şöyle bir kapı yapalım şuraya. Girişi buradan olacak. Ondan sonra dur. Demir alacaktık. Demirleri aldık. Buradan bir kova yapacağız. Bildiğim kadarıyla 3 taneye yapılıyordu. Hadi bakalım kova nerede? Kova, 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 kova. İşte burada. Aynen 3 taneye yapılıyor. Bizde de 4 tane demir vardı. Şimdi öncelikle su taşımadan önce ne yapacağız? Şöyle şunları bir toplayalım arkadaşlar. Şöyle gereksizleri. Belki fazladan bize şey de verebilir. Tohum da verebilir. Şu kasmaları önemsemeyin arkadaşlar. Ben önemsemiyorum. Siz de önemsemeyin. Şimdi ne yapacağız? Şuraya bir şey yapmayacağız. Tamam mı? Şu ilk sıraya bir şey yapmayacağız. Hatta dur. Şöyle şurayı yapmayalım. Şuraya su gelir. İlk yere su gelir. Şurayı şöyle sona kadar yapalım arkadaşlar. Şuraya su gelir. Şuraya da... Aa, dur yanlış oldu. Onu düzeltemeyiz artık. Geçti. Hop burayı da düzeltemeyiz. Şöyle zıplayınca bu gidiyordu herhalde değil mi? Yok. He, tohum düşüyordu zıplayınca. Ondan sonra şuraya yapacağız arkadaşlar. Şu aralara hep su koyacağız. Ondan sonra bir de buraya yapacağız. Aynen öyle. Ama şu işi bitirip bir uyumaya gidelim arkadaşlar. Uyumaya gidelim bir. Bu herhalde sabaha kadar hepsi gidecek. Hepsi gidecek, bu yaptıklarımız boşa gidecek. Şöyle bir yatağımıza biz girelim. Bir uyuyalım. Yatak çok uzakta değil. Ben oradan zıplayabilirim. Gün boyunca uyuduk arkadaşlar. Bakalım sabah saat kaç olmuş? Güneş doğmuş mu? Oo, akşam olacak neredeyse. Şimdi şöyle şunları bir yerleştirelim arkadaşlar bakalım. Hop şurayı da ver bana. Ha, hepsi bozuldu şu an. Tamam. Şöyle hepsine tek tek yerleştirelim. Şuraya yerleştir. Şuraya, şuraya.
Ama Creeper birader. Ama Creeper birader. Oldu mu bu şimdi? Bu yaptığın oldu mu şimdi? Neyse. Hiçbir şey yıldıramaz bizi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle şurayı doldurmaya gerek yok. Hop. Gel bakayım. Ne yapacağız? Şunu alacağız. Şöyle. Tamamdır. Tekrardan böyle kapattık. Ne yapacağız? Buraya koyacağız. Burayı da patlatmış bizim Creeper. Tamam. Şöyle bir baştan sona tekrardan bir şey yapalım. Hop. Şöyle. Şu ilk sırayı yürüme yeri olacağı için şey yapmayacağım arkadaşlar. Neydi onun adı? Anladınız siz işte. Tohum koymayacağım ya. Şöyle şuraya da yerleştirelim. Şuraya da yerleştirelim. Hop. Şöyle gidelim arkadaşlar. Çok güzel. Sonra buraya bir su taşıyacağız. Ondan sonra da bakalım yapacak bir şeyler bulabilirsek yaparız. Bulamazsak bugünlük yine elveda deriz birbirimize. Tamam. Şimdilik bizim su taşımamız lazım buralara. Ama önce şuraları bir kazıyalım. Hop şöyle. Aslında burayı da kazımasam olur ya. Direkt şu ortaya bir su koyabiliriz. Şöyle. Buraya bugün bayağı bir tarla tapan yapacağız sizlerle arkadaşlar. Aslında neydi bu? Bir tane şey. Kürek olsaydı çok güzel olacaktı ama neyse, küreğimiz yok. Zaten şurada kaç tane? 3 tane şey eşeceğiz. O 3 tane şeyi de hemen 2 dakikada eşeriz biz. Güzel bir tarla yaptık kendimize. Buradan mis gibi ekmekler çıkartacağız. Mis gibi buğdaylar. Bunlar şimdi baş verecek. Ondan sonra biz de hapur hapur yiyeceğiz. Hiç avlanmaya gerek kalmadan. Şurayı kopardık yanlışlıkla. Avlanmaya gerek kalmadan biz bunları tek tek toplayacağız arkadaşlar. Şöyle biraz kıralım. Belki burayı hızlandırabilirim çünkü bayağı bir sıkıcı. Ben de sevmem yani, böyle izlemem. Pek de siz seviyorsanız izleyin, sevmiyorsanız da izleyin. Ne yapalım arkadaşlar, çekiyoruz o kadar. Hoppala. Buraya bir şey giremez ya. Kapıyı açık bırak. Aç kapı, aç kapı, uğraşamam. Hop şuradan bir su alalım. Şuradan bir su götürelim. Hoppala. Evet. Can suyunu verdik ilk başta arkadaşlar. Şimdi diğerlerine de verelim can sularını. Can suyu önemli. Can suyu önemli arkadaşlar. Şöyle şuraya da koy. Şimdi sizin yanınızda aslında rastgele şey yapsam mı ki? Böyle doldursam mı ki? Sonra kendim bunu şey yapabilirim.
Bilmiyorum, ben sıkılırdım abi bunu izlerken. Siz de sıkılırsınız diye düşünüyorum. O yüzden bayağı bir ilerleme kaydettim arkadaşlar ilk bölümden sonra. Umarım siz sıkılmıyorsunuzdur. Sizin için eğlenceli geçiyordur. Yaptığımız ne var? Şuradan bir su taşıyoruz. Taşıyalım bakalım arkadaşlar, taşıyalım. Boş duran Allah, koşturan da ben sevmem. Haydi bakalım. Hop, şuraya da şu başa da. Daha ilk sırayı bitiremedik arkadaşlar. Para kolay kazanılmıyor. Vallahi billahi. Şuradan bir hemen şöyle et yiyelim. Güzel bir et. Şöyle. Bak şu görüntüyü hiç sevmiyorum ben. Hepsi tam olacak abi. Yoksa içim rahat etmiyor. Gel bakayım şuraya. Suyu yanlış yere boşalttık. Yoksa içim rahat etmiyor abi. Şöyle full dümdüz duracak bu su. Yoksa yok baba. Benim kitaba uymuyor. Şöyle bakalım, burada eksik. Başka şurası var. Bir tane daha kalmış eksik. Aslında bunun bir bug'ı vardı da ben unuttum onu nasıl yapılıyordu. Hop şöyle. Evet, ilk sıramızı bitirdik arkadaşlar. Sonunda çok şükür. Allah'a şükür bitirdik. Heh, tamam. Bug'ı bulduk abi. Tamam, buradan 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 böyle taşıyacağız biz. Burada artık sınırsız bir su kaynağımız oldu. Haksız mıyım? Haklıyım. Haydi bakalım. Şuradan da bir tane alalım. Çok güzel. Bakalım mis gibi oldu arkadaşlar işte. Daha ne olsun. Allah'tan denemişiz ha, unutmuştum. Demek böyleymiş. Hop. Hadi abicim yeşerin. Topraklar ıslanın çabucak. Evet, çok güzel oldu be. Bakayım şöyle. Harbi çok güzel oldu. Buradan çok güzel ekmekler çıkacak bize ha. Şimdi ne yapabiliriz, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Şöyle bakayım, bir avcılık yapabiliriz arkadaşlar sizlerle. Şöyle bir şu inek kardeşi hemen siz görmeden, hop, siz görmeden. Aha, ne oldu? Burada bir inek vardı. Nereye kayboldu? Gidelim arayalım o ineği. Aa, buraya gelmiş. Buraya gelmiş arkadaşlar. Şu iki tavuk da bir yumurtlamadı gitti ya. Neyse, illa bunları şey mi yapacağız? Bunları besleyince büyüyordu değil mi? Gelin şunu bir büyütelim bakalım. Bu bizi sevdi. Haydi bakalım. Gel şöyle. Siz bakayım. Şurada bir aşk yaşanıyor. Hop, bir tane daha çıktı. Artık yapacak bir şey yok. Böyle büyüteceğiz arkadaşlar. Oğlum sen büyüyene kadar.
Aa, siz daha yeni şey yaptığınız için boşu boşuna kalp verdik sana ya. Tüh. Neyse artık bunları da böyle böyle büyütürüz arkadaşlar. Bir tane yumurtamızı aldık hatta. Bakalım şuraya bir fırlatalım. Ne çıkacak? Haydi bakalım. Aa bunlar. Ha, bunlar kendisi şey yapmıyormuş. Şöyle bir daha deneyelim. Yok. Yok abi yok. Yok, bunlarda iş yok. Şimdi şöyle evimizin içine bir şuralara dur. Meşalemiz var mı? Şu sonlara yapsak yeter ya aslında. Bir tane şuraya. Bir tane de şuraya meşale koyduk mu yeter. Yeter. Aynen öyle. Burası yeter bu. Şöyle bir evin içine tekrardan girelim arkadaşlar. Evi size tekrardan daha güzel bir şekilde göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi burada aslında bomboş ev arkadaşlar. Bakayım burada ne var? 8 tane şey var. Çalışma masası. Burası da böyle. Yayımız, okumuz var. Şu yay oku fırlatabilirim. Burada bir yatak var. Tekrardan bitirişi şu yukarıda yapalım ama şöyle sizin için bir ok fırlatacağım arkadaşlar. Haydi bakalım. Şu yayı oku ver bakayım sen bana. Heh. Yayımızı okumuzu aldık. Şöyle bir yukarı çıkalım. Hoppala şöyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.